Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Arkadaşlar önümde kafatası kılıcı var ve arkamda da kafatasını var. Ve bugün Minecraft oyun karakterinin gerçek yüzlerine bakacağız.
Bunu tutuyorum çünkü şu anda elimde.
Helal olsun lan sana. Helal olsun, ödül mü aldın şu ya?
Hayır, sana aldım. Dünyanın en ama en ama en yakışıklı, en kötü YouTuber'ına.
Ne? Aman aman onu ne diyor lan bu, ne diyor? Kafasına kılıç kaçıran. Dostlarım sizler de hala kırmızı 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 abone olup tüm bildirimleri işaret çakıl çakıl ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşım. Çakıl yavrum.
Şaka, minim diye bir şey var la, bilmiyorum la.
Ben bilmem miyim mi falan ya, bilmem. İlk olarak Keloğlan. Zengin bebek, her yer al. Bebek poli. Bu ne la?
Ana kılıca bak la.
Freddy. Aa, bir de bana bakıyor. Görmüş olduğunuz bu karakterler böyle arkadaşlar ya. Keloğlan bile var. Bunları görüyor musunuz ya? Allah arkadaşlar hepsi birbirinden farklı. Freddy de bana bakıyor zaten. Her an saldırabilir. O yüzden arkadaşlar çeşitli silahlardan aldı.
Bunu tutuyorum çünkü elimde.
İlk olarak Keloğlan'dan başlayalım. Keloğlan bak.
Vuruldum sana düşümde, hem baharım hem kışımda.
Ana bu niye türkü söylemeye başladı Johnny?
Ne bileyim, iletişim kurulmuyor ki bunlarla. Getirene kadar canım çıktı.
Keloğlan bir sene konuşmak için diye şarkı söylüyor.
Hadi be, uyan artık hadi. Uyan, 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 uyan.
Allah Allah, tamam ya, tamam, sesi çok güzel anladık la. Allah Allah. Tamam sesi güzel anlıyorsan diye. Buraya buraya. Ay kızı sultanım, seni çok seviyorum. Kim la bu ay kızı?
Herhalde sevdiği kız.
Helal olsun la. Bakalım arkadaşlar Keloğlan gerçek hayatta nasıl?
Sen sultansın ben bir
Lan oğlum şarkı çalmaya başladı.
Arkadaşlar şarkı çalmaya başladığı için bu Keloğlan'ı uzaklaşıyorum. Ben şimdi geçiyorum. Şimdi burada zengin bebek var. Vallahi başım dönüyor bunu gördükçe. Yaşasın, mutluluktan havalara uçacağım. Benim gibi bir zengin ama benden zengin olamaz.
Bundan gezemiyor. Çocuk her yere aldı koymuş la. Helal olsun la. Ana kafaya bak la. Maskeye bak la. Aa!
Troll zengin bebek. İşte bu.
Aman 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 John. Bakalım zengin bebek gerçek hayatta nasıl?
Ben merak ettim.
Vay, ben de merak ettim. Açalım her yer altınla. Bak ana şura bakın arkadaşlar. Zengin bebeğin her tarafında ama her tarafında dolarlar var la. Helal olsun la sana. Helal olsun la sana. Helal olsun. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar, görüyorsunuz.
İlk defa ben zengin la.
Ne bağırıyorlar? Sakin ol biraz ya. Sakin ol ya. O zaman sıradakine geçelim.
Yo be.
Lan Johnny gel.
Geldi.
Hoş geldin Johnny. O zaman sırada bebek polis var. Aa, bu kim lan? Ana.
Merhabalar, ben Kerem Komiser'in asistanıyım. Bebek polise mi görüşmek istiyordun o?
Ne?
Bu ne la?
Bebek polis koruması var.
Harbi Johnny, senin bile koruman yok, bebek polisin var. Yazıklar olsun.
Görüşmelerimizin hepsi ücretlidir. Tamı tamına yedi bin lira tuttu ücretiniz.
Ama bak bak bu da istersen birazcık fiyatı düşür yani, ne dersin?
Ee, efendim evet, size bedava, evet bakıyorum da şu anda size bedava girebilirsiniz. Va daha da o nasıl taktik lan?
Böyle bir taktik işte ya. Görüyor işte. Bebek polis ne bir şey demiyor. Allah neyse arkadaşlar, bakalım bebek polis gerçek hayatta nasıl? Uuu ne la böyle. Ana ne kadar tatlı la. Ana arkadaşlar. Anneannesi buna. Bebek polisi kıyafeti örmüşler. Şu kelepçenin tatlılığına bakın arkadaşlar ya. Ne kadar tatlı.
Şaşa kaldım, şaşa kaldım. Ula işsiz gibi örmüşler.
Ne diyor la? Ne diyor? Güzel yapmış işte Johnny. Ne güzel yapmış sen ya işsiz ya. Hiç de bir şey. Gayet güzel bak. Şu tatlı la. Şu şaşkınlığa bak la. Sıradakine geçelim arkadaşlar. Bebek polisi gerçek hayatı böyle görünüyor. O zaman sırada kim var görelim. Bu ne böyle la? Resmen heykeli alıp buraya koymuşlar la. Biz şimdi heykelin gerçek hayatı haline bakacağız Johnny.
Bu heykel farklı. Bu heykel nadir bulunan bir heykel. Ona çok nazik davranırsan ve uslu durursan seninle konuşur.
Ne diyorsun lan sen? Ne kadar saçma, ne kadar saçma. Buraya niye taşlar koydun lan Johnny? Niye?
Havalı değil mi la?
Havalı. Havalı bu. Ana bu heykel hareket ediyor la. Bu canlı mı la? Ana. Vallahi kılıcı çıkardım. Johnny bize zarar verdi mi ya?
Umarım vermez.
Vermez vermez ya. Vermez değil mi arkadaşlar? Ana heykel merhaba. Seni gerçek hayatta kaldı. Bakın bakalım nasılmış arkadaşlar. Ana. Bu ne la arkadaşlar? Ana burada da canlı gibi. Burada zaten canlı gibi. Ana Johnny sen ne getirdin? Lanetli heykel mi getirdin? Ne yaptın?
Ben Johnny. Ödül aldım.
Aferin. Aferin sana. Aferin. Birazcık iyi geldi. Uzaklaşalım. Biz en iyisi bırakın. Burada Şövalye Muhammed var. Ana Şövalye Muhammed. Elinde kılıç diye küçük la. Bak görüyor musun imzaların büyüklüğü ne kadar büyük.
Silahlarım büyük olabilir ama beni savaşta asla yenemezsin. Çünkü savaşta kılıç önemli değil. Önemli olan iyi savaşabilmek.
Adam doğru söylüyorlar.
İşte bu Şövalye Muhammed.
Sen niye gaza geliyorsun? Ana videoyu durdurdum. Niye durdurdum? Hala çünkü kanala abone olmuşsun. Hala mı hala kırmızı abone değilsen kanalımıza abone ol. Tüm bildirimleri işaretleyip ve sonra videomuzu ben yorumlar kısmına abone olup like atıp yazarsan eğer sana böyle cip cip kalpler atacağım. Bunları yap yap kalbe en sona sen kaldı video için. Sonra helal olsun la. Adam gibi adam. Adamsın. Adamın adamısın lan. Helal. O zaman videoyu kaldığımız yerden devam edelim.
Çay içeyim öyle devam edelim lan.
Tamam hadi öyle. Bakalım şövalye Muhammed Aga gerçek hayatta nasılmış bakalım. Oğlum bu Ulan manyak kale male var. Bunlar da arkadaşlar görüyoruz mu şövalye Muhammed? Ana kız şövalye bu. Bu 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 bu. Ana hangi sensin la?
Beni bulmak istiyorsan iyi aramalı gözleri.
Ne diyorsun dayı? Ne diyorsun ya? Niye böyle hızlı konuşuyorsun? Söyle işte, zorlaştırma.
Vay ben ödül aldım la.
Aferin lan sana. Aferin. Bravo. Arkadaşlar alkışlayın. Ne yapmamı istiyorsun? Uzaya mı çıkayım şöyle? Yani görmüyorsun şövalyenin gerçeği. Ben varım. Ya budur ya budur ya budur ya budur arkadaşlar. E, ya da bu olamaz. Ya da bu da olamaz. Bu da budur işte birisinden bir. Ora!
Ora!
Niye bu kadar şaşırdın? Tamam ben şaşırdım da sen niye sonradan bir daha şaşırıyorsun? Şövalye Muhammed'den sonra sırada burada kendini hiç ama hiç böyle canlıymış gibi hissettirmeyen Freddy var. Arkadaşlar bu Freddy karakterleri, bu fnaf karakterleri arkadaşlar size arkanızdan saldırıyorlar. Bak gözü hep benim üstümdeydi. Hala da benim üstümde. Bana saldıracak biliyorum.
O zaman ilk sen saldır ki sen hemen güçsüzleşme.
Ona iyi taktik aslında deneyebilir. Deneyelim bakalım. Şöyle balta fırlatacağım Freddy. Freddy sen canlısın. Al bakalım. Oh, arkadaşlar görüyorsunuz korkunç Freddy bana saldırıyor. Gel bakalım korkunç Freddy. Şu an onu dondurdum. Ona yenebileceğim arkadaşlar. İnan.
Hadi yenersin.
Yeneceğim yani merak etme. Gel bakalım korkunç Freddy seni gidiyor. Sen ne güzel böyle cansız cansız dolaşıyormuş gibi yapıyorsun. Ama ben senin canlı olduğunu biliyorum Freddy. Onu hiç hesaba katamıyorsun. Ama Freddy'ye bakın, elinde mikrofon var. Mikrofonla kafama kafama vuracak. Ha. Aa, bunlardan da korkunç Freddy'ni öldürdük yoksa insanlar mı? <gasps> Git burada. Git, beni yine beni yiyemeyeceksin. Beni yenemeyeceksin Freddy. Al bakalım, al bakalım, senin gününü göstereceğim. Arkadaşlar bakın Freddy yenmemde bana yardımcı olun. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin arkadaşlar. Yardımcı olmak isteyenler lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğensinler. Gel bakalım böyle yumrukla seni yenerim. Gerçekten korkunç Freddy yenmek çok zordu.
Ne zor ulan, yendin işte. Ne boşa.
Tamam ne bağırıyorlar? Ara burada oyuncaklar var. Aa bu da mı Freddy yoksa? Aa, yok tamam bu gerçekten oyuncak ayı mı? Bir an çok korktum ya. Baksanıza arkadaşlar burada böyle çocuklar gelsin diye oyuncak falan koymuş Freddy ya. Onları yiyor gitsin. Ama yiyemedi arkadaşlar. Hiçbir çocuğu yiyemedi. Seni bile yiyemedi la.
Helal olsun ama.
Lan sana niye helal olsun la? Bakalım Freddy gerçek hayatta nasıl arkadaşlar. Aa bu ne böyle? Çok korktum arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu baksanıza şunu Chica. Bak üstünde Chica var arkadaşlar. Burada Bonnie var. Chica ağzını açmış ya. Beni Freddy git. Yanında mikrofonu var arkadaşlar, görüyor musun? Freddy, Chica ve Bonnie dışarıda birlikteler. Ben bunu kapatıyorum arkadaşlar ya. Aman aman fnaf karakterlerinden uzak duracağım ya.
Benden de uzak dur. Ben de bir FNAF'ım.
Yok devesin sen. Az sonra da roket olacak.
Harbi mi? Oley be. Sonunda roket şirketimden roket eksiğini kendim gidereceğim.
Ne diyorsun lan sen? Nece konuşuyorsun? Ne diyorsun ben anlamadım gitti.
Arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görmüş olduk arkadaşlar. Bugün çok ilginç minecraft karakterlerine baktık. Hepsi çok ilginçti ya. Çok çok ama çok ilginçti ya hepsi. Çok korkmuştum. Ben en son çok korkmuştum Freddy ya. Neyse arkadaşlar o zaman kendinize çok iyi bakın. Videomuzun sonuna geliyoruz. Alakamıza bakalım abone olun. Tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Adios. Amigos.